Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bizi yeni bir ibadet programında buluşturdu. Değerli kardeşlerim, İslam'da ibadet anlayışı diyerek başlamış olduğumuz bir sohbetin bugün beşincisini inşallah gerçekleştirmek istiyoruz. Allah Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin. Bizi de sizleri de istifade ettirsin inşallah. İbadet, Allah'a itaat etmek, boyun eğmek, kulluk etmek. Nefsin hoşuna gitmese de onu eğitmek, terbiye ederek Allah Celle Celaluhu'nun koymuş olduğu kanunların hiç şüphesiz bizim menfaatimize olduğunu bilerek ona kulluk etmek. Allah'tan başkasını asla işin içerisine karıştırmadan sadece Cenab-ı Allah'ın rızası için, o buna müstahak olduğu için, mabudun bir hak olduğu için Allah Celle Celaluhu'ya ibadet etmek. Böylece kendi kalbimizi onarmak, ruhumuzu tamir etmek, vücudumuza sıhhat vermek, yuvamıza saadet vermek, toplumumuza barış getirmek, huzur getirmek, emniyet getirmek, asayiş getirmek, kardeşlik getirmek, refah getirmek ve yeryüzünü kafirlerin hakimiyetinden, dolayısıyla zulmünden, fıskından, fucurundan kurtararak bir barış yurdu haline getirmek. İbadet kalpte başlar ve bütün dünyanın ufuklarını kapsayan çok engin bir kelimedir. Kelimenin tanımını ve ibadetin türlerini daha evvelki derslerimizde görmüştük. Bugün inşallah ibadet ederken dikkat etmemiz gereken bazı hususlara değinmek istiyoruz. Değerli kardeşlerim, aslında bu değinmek istediğimiz hususlar da başlı başına bir konudurlar ve Allahu Teala nasip ederse inşallah biz bunları ileride müstakil bir konu olarak da göreceğiz. Şimdi inşallah diyerek bugünkü bahsimizde ibadet ederken dikkat etmemiz gereken çok önemli bazı hususlara kısa kısa parmak basacağız. Bunun birincisi hiç şüphesiz ki ibadetlerimizi tam yapmak, kamil yapmak anlamındadır. Değerli kardeşlerim, ibadet bizim dünyevi işimize benzemez. Yani bugün beş saat çalıştık, iyi de bir ürün sağladık. Çiftçi miyiz? İşte işimizi bitirdik, hadi erken gidebiliriz veya canım bugün de bu kadar olsun diyebiliriz.
Veya işte bir e, dükkanı işletiyoruz. Bugün bu kadar kar bize yeter deyip kapatıp gidebiliriz. Yerine göre eksik yapabiliriz. Bazen fazla da yapabiliriz. Ama ibadetlerin eksiği fazlası olmaz. İbadetler Cenab-ı Allah nasıl istemişse öyle yapılır. Tam, kamil, eksiksiz, noksansız. Mesela namaz ibadetini düşünelim. Günde beş vakit namaz. Sabah namazı iki rekattır. Siz bunu bire düşüremezsiniz, üçe de çıkaramazsınız. Öğle namazının farzı dört rekattır. Siz bunu beşe de çıkaramazsınız, üçe de indiremezsiniz. Herkese uzatmayalım. Ama Allah Celle Celaluhu sizden farz ibadetleri istiyor. Bunu size mecbur ediyor. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizi eğitmek için bu farzların yanına bazı nafileler koyuyor. Bunlar farza hazırlık, farzı korumak, daha fazla ruhun gıdasını almak ve işi tamamlamak gibi çok böyle faydalar sağlayan hususlardır. Sabah namazının iki rekat farzının yanına Peygamberimiz iki de sünnet koymuş olabilir. Veya işte öğle namazının farzından evvel dört rekat, iki ya da dört farzından sonra koymuş olabilir. Değerli kardeşlerim, ibadetlerin vakitleri de vardır. Ve o vakitleri de Cenab-ı Allah belirlemiştir. Bunları vakitli vakitli size namazı farz kıldık diyor ve detaylarını, tafsilatını, ayrıntılarını sevgili Peygamberimize bırakıyor. Şimdi onun bu konularda söylediğine uymak lazım. Mesela ikindi namazından sonra güneş artık farzı kıldıktan sonra nafile namaz kılınmaz diyoruz. E, Peygamberimiz böyle buyurmuşsa kılmayacağız. Ama kaza olabilir, vacip namazlar olabilir. Lakin bu namazların da <clears throat> böyle güneş sararmaya tuttuğu, batmadan yaklaşık kırk kırk beş dakika önceki vakte kerahat diyoruz. Burada nafile kılmak veya diğer namazları kılmak da mekruh olur. Sadece o günün ikindi vakti kılınmamışsa, güneşin yarısı batmış, yarısı daha batmamış, yine kılacaksınız. Kılacaksınız. Çünkü vakit geçiyor, başka çareniz yok. Sabah namazında güneş doğduktan yirmi beş veya kırk dakikaya kadar da namaz kılınmaz. Bir mızrak veya iki mızrak boyu demiş Peygamberimiz. Bu, bu mızrakları bu vakitlere göre ölçüyoruz. Şimdi biz bu noktalara dikkat etmeklememiz lazım gelir. Yani namazın beş vakit bir kere Allah'ın farzlarını mutlaka tam olarak kılmamız lazım.
Efendim beş vakit kılmasak da üç vakit kılsak olmaz mı? Olmaz kardeş. <laughs> Allah beş vakit diyorsa beş vakitte diyor. Neden beş vakit diyor? Şimdi bunun eskiler hikmeti teşri derlerdi. Yani böyle konması, kanunun, şeriatın böyle vaz edilmesi, hükmün böyle konmasının elbette ki çok sebepleri var. Çok da menfaatları var, faydaları var. Şimdi bunlar kitaplarımızda uzun uzun yazılıdır. Bunlar geniş geniş anlatılabilir yeri gelince ama bugünkü dersimizde süratli geçiyoruz. Kamil yapmak bir de olgun yapmak demektir. Mesela namazın farzları var. İçindeki dışındakiler diyoruz. İşte namazın dışındakilere şart denir. Nedir o? Hadesten taharet temiz olacak. Necasetten taharet görünen pisliklerden de temiz olacak. Görünmeyen pislikler cünüplükten temiz veya abdest yoksa abdest almakla. Bedenimizde, elbisemizde, secde ettiğimiz yerde pis, pislik varsa bunları da temizlememiz lazım. Setre avret, avret yerlerini örtmek. Erkeklerde göbekle diz kapağı altı, kadınlarda yüz, el ve ayaklar hariç bütün vücudun örtülmesi lazım. İstikbali kıble, kıbleye yönelmek. Vakitte hangi vakti kılacaksak o vakitte kılmalıyız. Sabah namazını sabah vaktinde, öğleyi öğle vaktinde vesaire. Niyet de ibadetlerde olmazsa olmaz bir şarttır. Ama niyet kalbin bilmesidir. Rabbim senin rızan için sabah namazının farzını kılmaya niyet ettim diye dilinizle söylemeniz şart değildir. Söyleseniz de olur. Söylemeseniz de olur. Hangisi daha güzel olur? Bu da ihtilaflıdır yani. <laughs> Kalbin bilmesi yeter. Birisi sana namaza duracaksın, ne yapıyorsun derse namaz kılacağım diyorsun. Çarçabuk. Neden? Çünkü niyetinde o var. Ha bunu dilinle söylemen şart değil. Kalbinle bilmen yeter. Dilinle de söyle. Kalp ve dil birleşirse daha makbul olur. İnsan daha uyanık olur denmiştir. Eh elhamdülillah biz de bunu kabul ederiz. Sonra değerli kardeşlerim vacipleri var. Sonra sünnetleri var, müstahapları var, adapları var ve kaçınmamız lazım gelen mekruhları var. Başlanmış bir ibadeti bozacak olan müfsitler var. Bütün bunlardan kaçınmamız lazım. Namazımız kamil olsun. Şimdi bu dışındaki şartlarla beraber içindelere bir şey daha mesela bu sayılanlar arasında yok. Kad eflahal mu'minun. Hiç şüphesiz ki müminler felah buldu diyor Allah Celle Celaluhu. Hangi müminler? Müminun suresinin başından on ayet okuyun.
اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Öyle Müslümanlar ki onlar namazlarında huşuludurlar, saygılıdırlar. Kimin huzurunda durduklarının bilincindedirler. Namazda alakasız abes işlerden uzaktırlar. Allah'ın huzurunda. Sanki düşünün, bir kralın huzuruna çıkan bir insan, devlet başkanının huzuruna çıkan bir insan nasıl kılık, kıyafet böyle oldu mu saçlarını böyle kendine bir çeki düzen verir efendim içeri girerken, sonra birden girdiğinde böyle saygıyla selamlar, başı böyle bek yerdedir, sağa sola padişahın beygiri gibi ya da devesi gibi bakmaz. Edeple yere bakar, konuşulduğunda cevap verir, yüzünde bir kızartı, bir haya vardır. Bunların tarifsiz fazlası Cenab-ı Allah'ın huzurunda durduğumuzda olmalıdır. Hazreti Ali Efendimiz abdest aldıktan sonra zikrederken tir tir titre sararmış. Hasta mısın ya Ali diye sorduklarında hasta değilim, peki bu sararma, bu titreme niye deyince kimin huzuruna çıkacağımı düşünüyorum da ondan titriyorum diyor. Ve onun meşhur bir topuğuna ok batması var. Namazda ameliyatla bunu çekin, kesin alın oradan diyor. Namaz esnasında efendim okun e, çekip çıkarıldığının farkına varmadığı söyleniyor. Değerli kardeşlerim, bu kadar da belki mümkün olmaz bizler için ama en azından dış şartlarına dikkat etmekliğimiz lazım. Cenab-ı Allah'ın huzuruna efendim tesettürlü bir şekilde, abdestli bir şekilde geldik. Ölçülerine riayet ederek tekbir aldık ve ondan sonra artık bir susuyoruz. Cenab-ı Allah'ın emrettiği kelimelerle konuşuyoruz. Subhaneke, Fatiha, Zamm-ı Sure, Allahu Ekber diye rüküye git. Hepsi tadili erkana göre. Huzurla, acele etmeksizin, baştan savmaksızın. O yüzden bunun böyle olması için taze bir abdest güzel olur. Sıkışık bir zamana koymamak güzel olur. Efendim sıkışık abdestte kılmamak güzel olur. Ticaretin koyu bir an evvel gideyim de efendim e, tezgahın başına para kazanım gibi düşünceler atılması lazım. Yani Allahu Ekber dediği zaman dünya şu elin arkasında atılır ve akan sular durur. Namaz bitene kadar dünya münya yok artık. Aa, namazı bitirdikten sonra tekrar git. Cenab-ı Allah'ın kanunlarına, şeriatına uygun uygun alış mı yaparsın, veriş mi yaparsın, efendim sanat mı yaparsın, memurluk, işçi ne yaparsan yap, kazan yani, Ora, orası serbest. Ama namazda unutacaksın kardeşim, her şeyi unutacaksın.